İş Dünyasından da karşınızdayız. Gıda diyeceğiz. Enflasyona çokça bakıyoruz. Bugün nedenlerini, niçinlerini bir anlamda da konuşacağız. Ve net bir başlığımız var. Çeltik'te hasat zamanı. Peki üretilen pirinç bize yetecek mi? Sonrasında yoksa kur etkilerini, yani ithalat etkileri ve sonrasında enflasyonu tekrar konuşacağız mı? Hepsine bakacağız. Bir başka başlıkta ÇED raporunun etki tesisinin alanının değişmesine dair, ÇED muafiyetine dair hepsine bakacağız. Bunları konuşmak üzere stüdyomuzdaki değerli konuğumuz Mehmet Erdoğan, Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Gıda deyince çok başlık var. O başlıkları birer birer konuşalım. Zamanlamadan başlayalım. Çeltik'te hasat zamanı. Pirinç, üretilen pirinç bizi yetecek mi? Çünkü e, TÜİK'in rakamlarında iki bin on dört itibariyle, bu yıl sonu itibariyle mesela çeltik üretimi iki bin on üçe göre yüzde yedi virgül sekiz azalarak sekiz yüz otuz bin ton olacak gibi bir öngörü vardı. Bu öngörü iki bin on dört sonu öngörüleri. Hı hı. Arpada yüzde yirmi virgül üç, buğdayda yüzde on üç virgül sekiz azalma bekliyordu TÜİK. Ne oldu? Takvimler yirmi altı Kasım'ı gösteriyor.
E, Türkiye tarımda kötü bir sene geçirdi. Kötü bir yıl yaşadık maalesef. Kuraklık, don, sel, e, bilimum sert iklim olaylarının hemen hemen tümünü yaşadık. Dolayısıyla e, kötü bir üretim yılı yaşadı. Buğdayda ciddi bir azalış var. TÜİK rakamlarına göre yüzde on altılarda ama aslında biz onu yüzde yirmilerde olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Zaten uluslararası rakamlarla TÜİK rakamları çok da örtüşmüyor. Bu bakımdan buğdayda yüzde yirmilerde, çeltikte TÜİK rakamı yüzde sekiz nokta altı gibi gösteriyor ama bize göre yüzde on beşin üzerinde ciddi bir noksanlık var. Ee, işte malum zaten sebze meyvede, kayısıda, cevizde birçok üründe problem var. Kötü bir üretim senesi geçirdi iki bin on dört yılı içerisinde. O bakımdan e, ciddi şekilde buğday ithalatı yapılıyor T M O tarafından şu anda noksanlıktan dolayı. E, umarım iki bin on beş yılı daha iyi olacaktır ama kötü bir üretim sezonu yaşadık.
Peki iki bin on dört kötüydü. Hani kuraklık mı diyelim, kur mu diyelim, üretim alanlarının kalması mı diyelim, çiftçinin e, çiftçilikten, tarımdan vazgeçmesi mi diyelim. Bugün mesela e, gazetelerde bir bankacılık ürünü gördüm. Hani tarımdan vazgeçme diye diye bir kredi ürünü çıkmış aslında.
Evet.
Son derece önemli bir başlık. E, ne demek lazım? Yani niye ürettiğimiz buğday bize yetmiyor? Niye ürettiğimiz mısır bize yetmiyor? Tarım alanları neydi, ne oldu?
İki başlık altında incelemek lazım. Aslında bir tanesi iki bin on dört yılına has olan problem iklimle bağlantılıydı.
Malum son yıllarda global ısınma nedeniyle iklimlerde ciddi dengesizlik var. Türkiye'de dengesiz bir yıl yaşadı. O bakımdan e, bu boyutu iklimle alakalıydı. Ama Türkiye'de tabii tarımda başka problemler de var. Türkiye'de tarımdan kaçış var, aile ziraatından kaçış var, tarım alanlarında daralma var. Dolayısıyla bir yandan iklimde e, ciddi problemler yaşanırken ve bu üretim üzerinde etkili olurken diğer yandan biz tarımda bir takım başka problemlerle yüzleşiyoruz. Örneğin tarımdan kaçışın temel nedenlerinden bir tanesi tarım arazilerinin azalması. Tarımda girdi maliyetlerinin yüksekliği nedeniyle, e, verimliliğin az olması nedeniyle e, aile ziraatının yeterli gelir elde edememesi, e, insanları tarımdan, köyden uzaklaşıp işte sigortalı, garantili iş aramaya yöneltiyor. Bu bağlamda hep konuşuyoruz işte Soma'da tarımdan vazgeçip madenciliğe, enerjiye, şehirlere e, anormal göç, e, tüm bunlar tarımdan uzaklaşmayı e, doğuruyor.
Değil mi?
Ayrıca tarım alanlarına daralma var. Her ne kadar kamu spotları yapılıyorsa da tarım alanlarını terk etmeyelim, işte geleceğimizdir, geleceğe e, torunlarımızın e, güvencesidir. Her ne kadar dense de açıkçası pratikte çok öyle olmadığını görüyoruz. Tarım alanında ciddi daralma var. Bir yandan e, kentleşmeyle, enerjiye açılan, maden alanlarına açılan yerlerle tarım alanlarında daralma yaşanıyor. Bu bakımdan tabii tüm parametreler bu şekilde gelişince e, bunun sonucu kaçınılmaz olarak gıda fiyatlarında artış olarak yansıyor.
Yansıyor.
Zaten aslında dünyada da böyle bir trend var.
Aslında
Türkiye'de ekstra olarak bir de tarımda tarımın ülkeye has problemleri.
evet, yoksa küresel ısınma dediğimizde tüm dünya bu koşulları soluyor.
Tabii tüm dünyada böyle problem zaten var.
Biz bunda kurun etkisini de ithalat gerçeğiyle yaşıyoruz. Dediğiniz gibi tarımdan kaçış tırnak içinde önemli bir başlık. Dediğiniz gibi tarım arazileri neydi, ne oldu? Bu nokta itibariyle aslında şimdi tekrar değişir mi oranlar diye soracağım. Zira e, yönetmelik sil baştan şeklinde Çevre Bakanlığı'nın bir yıl aradan sonra baştan aşağı yenilediği çevresel etki değerlendirmesi, kısaca ÇED denilen e, raporun etkileri bir anlamda kapsama alanı değişti. A V M, H E S ve toplu konut projeleri ÇED'den muaf oldu. Bununla ilgili bir haberimiz var. Nedir ayrıntılar? Bir izleyelim haberimizi, tarım yazarı e, yorumlarıyla İş Dünyasından bölümündeydi. Teşekkürler diyorum. Evet, e, Ali Ekber Bey de diyor, Mehmet Bey ne der merak ediyorum noktasında. Aslında hani biraz önce söylediğim gibi tarım arazilerinin ne kadar korunduğu ve sonrasında rafta bizim satın aldığımız o ürün gamına baktığımızda ne kadarın ithal olup olmadığı her yönüyle ilgilendiriyor. Hem sağlık boyutuyla ilgilendiriyor. Çünkü geçmişte biz G D O'lu pirinci de konuştuk. Hem de e, doğrudan bütçemiz anlamında da ilgilendiriyor. Çünkü kur etkisini hemen hissedebiliyoruz ithalat olduğu zaman. Ne dersiniz? Nasıl bir değişim olabilir?
Tarım aslında bir defa tarım, tarım aslında bir ülkenin en önemli e, iş alanlarından bir tanesi.
İthalat gerçeğinde oranları değiştirir mi?
Türkiye'de de ciddi bir tarım kültürü var aslında. Dolayısıyla bu dünyadaki son yıllardaki gelişmelere bakıldığında işte Nüfusun hızla artması, tarım alanlarının daralması, tüm dünyada daralması, sadece Türkiye'de değil, iklim dengesizlikleri nedeniyle üretimde muhtemel gerilemeler yaşanması ve böyle bir konjonktürde insanlığın kendini gelecekte besleyemeyeceği endişesi de taşıdığı bir genel varsayım olarak düşünülürse, tarımın Türkiye için ne kadar önemli olduğu çok daha net bir şekilde görülebiliyor. Zaten bunu iki bin on geçtiğimiz sene biraz da daha daha yakından da yaşadık. Çok sert iklim olayları yaşanınca, bunun üzerine tarımda işte bir takım hatalar da gündeme gelince şu anda konuştuğumuz şey gıda enflasyonunun normal enflasyonun çok üstünde olması gibi enflasyona da tesir eden, insan insanların cebine, beslenmesine dokunan o şeylerle karşı karşıya kalıyoruz.
Hı hı.
O bakımdan tarımsal alanları korumak son derece önemli. Tabii ÇED raporunun ben tam olarak içeriğini bilmiyorum. Ancak Ali Ekber Bey'in anlattığı kadarıyla, basından da izlediğim kadarıyla gerçekten de hani belki e, doğal afet gibi algılamamak gerekiyor ama mutlaka ki tarımsal araziler üzerinde de önemli bir tesiri olacaktır.
Evet.
Genel olarak hem çevreye hem de tarımsal arazilerin korunmasına ciddi şekilde önem vermek zorunda Türkiye. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Açıkçası İstanbul'da bile bakıldığı zaman neredeyse hani ÇED'le alakalı veya değil neredeyse bir yeşil alan görmez olduk, değil mi? Ciddi bir kentleşme, ciddi bir e, betonlaşma söz konusu. E bunu arttıracak e, şeylerden kaçınmak gerek diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi aslında şuna da bakmak lazım. Altını çizmeye çalıştım az önce de. Raftaki bakliyat pirincin ne kadarı ithal? Ne kadar üretiyoruz, ne kadar ithal ediyoruz?
Bu sene tabii ithalat artacak Türkiye'de. Tüm ürünler de artacak. Buğday da artacak çünkü üretim kaybı var. E, pirinç de artacak. E, arpayı, arpa herhalde yeter gibi görünüyor ama e, dolayısıyla e, bu sene e, ithalatın payı daha fazla olacak. Bakliyatta da bu böyle. Bakliyat içinde e, örneğin kırmızı mercimekte, yeşil mercimekte. Zaten bazı bakliyat ürünlerinde Türkiye artık net net ithalatçı. Her dönem ithalatçı. Yani yeşil mercimeği artık Türkiye tamamen yurt dışından ithal ediyor. Kırmızı mercimeği kısmen yurt dışından ithal ediyoruz. E bu sene pirinç ve buğdayda da ithalatın payı öyle görünüyor ki artacak.
Yeşil mercimekte yerli üretim yok mu?
Hemen hemen hiç yok gibi yani. Hemen hemen hiç yok gibi.
Ben çocuktum.
Evet.
O zaman yeşil mercimek tüketelim, çok fazla e, üretim var diye hep yeşil mercimeğin faydaları anlatılırdı devlet kanalında.
Yeşil mercimek için de kırmızı mercimek için de çünkü stoklar çok fazlaydı.
Değil mi?
E, erimiyor diye yok, artık o durumda değiliz artık. Türkiye'de öyle stok, gıda stokların çok fazla olduğu dönemlerde değiliz. Maalesef bunların çoğunda net net ithalatçı konumdayız.
Peki buradan geri dönüş olmaz mı? Bu bir strateji mi? Ee, sonrasında işte ekili alanlar dediğimizde, şimdi mesela elimdeki bilgilere bakıyorum yine TÜİK rakamlarında Türkiye'de tarım yapılabilen alanın yüzde yetmiş ikisine hububat ekiliyor.
Hı hı.
İlk sırada buğday var yüzde altmış altı virgül yedi ile, yüzde yirmi dört virgül üç ile arpa ikinci sırada, yüzde beş virgül beşlik payla mısır hububat ekimi için üçüncü sırada yer alıyor. Mesela mısır çok önemlidir. Yani her noktada kullanılabilen, kimya sanayinden tutun da enerjiye kadar karşımıza çıkan bir üründür.
Doğru.
Hani böyle bir ürün seçilip de orada ilerleme gibi bir e, strateji olabilir mi, uygulanabilir mi bugünden sonra?
Tabii zaten onu yapmak gerekiyor. Türkiye'nin yapması gereken o. Aslında Türkiye'de tarımsal destekler toplamda bakıldığında aslında çok az değil. Tarıma verilen destek. Ancak destekler verimliliğe, ürün desenine ve kaliteye e, tamamen odaklanmış e, şekilde değil. Daha ziyade hani üreticiye, üreticiye bir para dağıtalım e, şeyinde, e, görünümünde. Çok ciddi analiz edilerek ona göre yönlendirilmiş değil. Tarımı yönlendirecek şekilde değil. Yoksa desteklerin kendisi az değil. Ancak iki bin on beş yılı için hükümet öngörülerinde, bütçe öngörülerinde anladığım kadarıyla buna biraz daha dikkat edilmiş gibi görünüyor. Örneğin önümüzdeki yıl için bakliyatı daha çok destekleme, biraz daha fark ödemelerini arttırma yönünde şeyler var, parametreler var. Zaten yapılması gereken de bu. Bu geri dönülmez bir şey değil. Elbette dönülebilir.
Hı hı.
Türkiye'nin potansiyeli var. Tarımı daha ciddi şekilde planlamak lazım ve ürün desenini ayarlamak için tüm tarımsal politikanızı ona göre oluşturmanız gerekiyor.
Evet, net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi bunun için de kura bağlı diyoruz. Gelecek sene o zaman daha da kura bağlı olacak ki bu yıl ithalat artacak dediniz.
Evet.
Çeltik'te hasat zamanı dedik. Hasata dair şöyle bir tekrar o bilgileri toplayacak olursak nasıl bir e, potansiyel var?
Ee, bitti hemen hemen.
iki bin on beşe ne kaldı ki dediğimiz şu günlerde.
Evet. Çeltik hasadı hemen hemen tamamlandı. Demin söylediğim gibi e, TÜİK rakamlarına göre yüzde sekiz buçuk ama bize göre yüzde on beşin üzerinde bir noksanlık var gibi görünüyor. Hatta bunu e, piyasada bir mal darlığına yol açılmasın diye T M O'nun bir müdahalesi de söz konusu. E, piyasaları regüle etmek bağlamında. Ama iki bin on beş yılı için e, çok e, iyimser şeyler söylemek mümkün. Çünkü Eylül-Ekim ayları aslında teknik olarak öyle midir bilmiyorum ama üretici bazından bakıldığında Eylül-Ekim oldukça yağışlı geçti. E, tarımsal yağış anlamında söylüyorum. O bakımdan böyle devam ederse iki bin on beş yılında muhtemelen daha iyi bir üretim sezonuyla karşı karşıya kalabiliriz gibi görünüyor. Umarım öyle olur eğer bundan sonra başka değişiklikler yaşanmazsa. Eylül-Ekim ayındaki iklim olayları öyle gibi gösteriyor.
Evet, şimdi de aslında bayağı bir geceleri hep yağış halinde yaşıyoruz aslında. Bu mevsimde yağış tarım için iyi midir değil midir?
İyi tabii.
İyidir. Onu da bilgisini vermiş olalım.
Evet, çok iyi.
Evet. Önemli. Şimdi buradan devam edecek olursak e, önemli bir ayı geride bıraktık. Hepimizin ağzının tadını yerine getiren aşure ayı değil mi?
Evet.
Tamamlandı. Bakliyat talebinde de önemli bir aydır. Kuru gıda da önemlidir. Nasıl bir talep geldi ve sonrasında e, bereketi yaşandı mı?
Ee, çok Özel olarak bu yıla ilişkin bir artış öngörmüyoruz. Açıkçası belki biraz da fiyatlardan dolayı, fiyatlarda da ciddi artışlar oldu. Bakliyatın hemen hemen tümünde önemli artışlar yaşandı. İşte demin konuştuk, buğdayda artış yaşandı. Belki, evet, yani aşure de biraz zamlandı.
Aşure ne kadar zamlıydı?
Dolayısıyla ceviz içine konur, hani çok ciddi zamlandı. Fındık konur ciddi zamlandı. Hani bakıldı, kayısı neredeyse yok gibi.
Kayısı.
Dolayısıyla bu bağlamda bakıldığında geçen seneye göre bütçesi, bir aşure pişirmenin bütçesi ciddi şekilde arttı. E tabii insanların herhaldeki gelir düzeyi öyle artmıyor Türkiye'de maalesef. O bakımdan açıkçası bu sene artıştan ziyade ben e, aşure e, tüketiminde ya da yapılışında bir azalış gözlemliyorum şahsen ben.
Öyle mi?
Evet. Çünkü ciddi ciddi şekilde fiyatlar arttı. Baktığınızda hani bir geçen yıla göre e, bir aşure kazanına muhtemelen yüzde yirmi, yirmi beş, yüzde otuz daha fazla bir bedel ödemek zorundasınız. E, insanların tabii böyle bir bütçesi yok herkesin. O bakımdan açıkçası çok aşure şeyinde e, iyi bir artış olmadığını düşünüyorum.
yüzde yirmi beş aşureden tasarruf etmiş olabiliriz diyorsunuz.
Yok, yüzde yirmi beş maliyet artışı en az görüldü aynı kazanda olmak kaydıyla.
Maliyet artışları nedeniyle. yüzde yirmi beş aşure zamlandı desek daha doğru olur değil mi?
Öyle diyebiliriz. Evet, evet.
Bu önemliydi. Bu da talebi etkiledi, hatta düşürmüştür diyorsunuz.
Evet.
Siz etkilerini bu anlamda konuşurken. Peki e, şimdi aslında başta da söyledik ya, hani küresel ısınma, iklim değişiklikleri, bütün dünya bunu yaşıyor. Biz niye bu kadar dalgalı halde bu enflasyon rakamlarını görüyoruz diye. E, yağmurların yağması, yağışlı bir e, sonbahar ve kışa doğru e, kışı yaşamamız iyi bir haber diye de ekledik.
Evet. Hı hı.
iki bin on beş için başka ne söyleyebiliriz?
iki bin on beş, iki bin on beş tüm dünyada da aslında iyi bir e, üretim yılı olarak bekleniyor.
Tüketici adına da.
Öyle öngörülüyor en azından. E, Türkiye için de bunu söylemek mümkün. Tabii bu öngörü iklim olaylarının ya da beklenmeyen gelişmelerin bu saatten sonra yaşanmamasına bağlı olarak e, söylüyoruz bunu.
Hı hı.
Eğer öyle olursa iki bin on beş yılı içerisinde e, uzun yıllardan bu yana genelde artış gösteren gıda ürünlerinde daha makul e, artışlar ya da hatta azalışlar, yani tüketiciyi etkileyen boyutuyla söylüyorum. İnşallah yaşayabiliriz. Umarım Türkiye'de bu saatten sonra da iklim olayları böyle yaşanmaya devam eder. O zaman bu sene sebze meyvede, işte cevizde, fındıkta yaşadığımız gibi bir takım üretim kayıplarıyla da karşılaşmayız ve fiyatlar daha makul düzeye döner. Çünkü bu tür ürünlerde ithalatçı olmak her zaman için bir problem. Hem finansal bir problem, hem dışa bağımlı olmak gıda anlamında çok da tehlikeli bir şey. Bu bakımdan umarım iki bin on beş Türkiye için iyi geçer.
Evet.
Daha doğrusu sadece iki bin on beş değil de umalım bundan sonrası için Türkiye tarımsal politikalarını daha ciddi, daha tutarlı, daha uzun vadeli şekilde oluşturarak geleceğini garanti altına alacak politikalar oluşturur. Hani iki bin on beş çok kısa olmasın.
Böyle bir temenniyle.
Uzun vadeli olsun evet. Temennimiz diyorsunuz. Peki. Evet. Bir iki dakika gibi bir süremiz kaldı. Bu süre nezdinde de şöyle bakacak olursak aslında e, konuştuğumuzda hep işte tarım politikaları diyoruz, sonrası diyoruz e, ve e, izleyicilerimizden de görüşler de geliyor. Tarım alanlarının artmasıyla ilgili kamu spotlarını hatırlatıyorlar aslında. E, siz de biraz önce bunu söylemiştiniz.
Evet.
Son derece önemli. Bundan sonraki süreçte enflasyon sepetinde hani çok da gıdayı görmemek adına da o ithalat oranının payı da çok önemli. Orada kurda mesela kritik bir seviye var mıdır? Ondan sonrası sepete, enflasyon sepetine direkt yansıma halinde e, kuru gıdada gelebileceği bir bariyeriniz var mı?
Yani böyle bir bariyer koymak, bir bariyer koymak çok doğru değil açıkçası. Ne kadar hani tabii ekonomik boyutuyla bakarsanız Türk lirasının değerinin gerçek noktada olması gerekiyor. Ama tabii e, piyasaya yansımasına bakarsanız kurdaki en ufak bir artış dahi ithal ürünlerde bir artış yaşanmasına yol açıyor. Tabii hani bu fiyattan, bu bariyerden ya da bu rakamdan daha yüksek olursa daha dramatik olur demek e, çok istemiyorum açıkçası. Son tahlilde ne kadar olursa olsun artış e, tüketiciye dokunduğu için umalım ki hiç olmasın.
Umalım ki hiç olmasın. Ayşe teyzenin tenceresi hem sağlıklı kaynasın hem de daha ekonomik kaynasın diyoruz.
Kaynasın. Hem de kaynasın.
Çok teşekkür ediyorum ben size değerli katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çeltik'te hasat zamanı dedik, oradan ÇED raporuna da gittik. Teşekkürler Mehmet Erdoğan, Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, e, ÇED raporu ve muafiyetin sınırları önemliydi. Tarım arazileri, tarım alanları dediğimizde tarımdan kaçış önemli bir başlığı oluşturuyordu. Konuştuk enflasyona yansımasına dek. Tüm bunlar dile geldi İş Dünyasından da. Umarız iyi haberler yarın gelir ve iyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.